Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bulmacalı çıkarma yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım, çıkarma işlemleri yapacağız. Hemen başlayalım lafı uzatmadan. Şimdi ilk sorumuzu şöyle bir şekilde büyütelim. Ne diyor ilk sorumuz da bize? Bakın. Bunu yapıp çözebilirsek arkadaşlar, bunu çözebilirsek şuradaki P harfini alıyoruz. Buradaki P harfini alabiliyoruz. Böyle bir şansımız var. Şöyle biraz daha belirginleştirelim. Şimdi hemen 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 yapalım. Şimdi burada bize yediden dört çıkar diyor. Tamam, hemen yediden dört çıkar diyorum. Hemen yediden. Evet, şimdi hemen biraz küçültüyorum. Niye? Neden? Daha doğrusu aynen dediğim gibi neden diye sorarsanız, çünkü hemen şimdi size bir işlem göstereyim. Yani ne yapacağız buradan? Yani yediden dört çıkartacağız. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yedi adet kalemimi çıkartıyorum. Kaç adet? Şöyle bir göstereyim. yedi adet kalem gerekli bana. Şimdi hemen şöyle bakın. bir. Şöyle biraz daha küçültürebilirsem. Tam soruları alayım. bir, iki, üç, dört, böyle de beş, altı, yedi elde ediliyor. Şöyle bir yedi adet kalem var. Bundan dört çıkar diyor. Bundan dört tanesini aldım. Kaç tane kaldı? Kaç tane kaldı? O zaman ne yapıyorum? Büyütüyorum. Büyütüyorum, büyütüyorum. Şuraya üç yazıyorum. Şuraya üç yazdı. Peki buradan ikiden de bir çıkartıyorum. Kaç kaldı? bir. Tamam, şimdi hemen dur. on üç. Şimdi bakın bu P'ydi. Şurası P'ydi. Tamam mı? Tamam. Şurayı biraz daha netleştirsem. Tamam, burası P'ydi. Yani buraya buraya o yüzden yazıyorum. on üç nerede var burada? on üç.
Aa, on üç. Ha, şurada. Buraya ne yazıyorum? P. Ama başka bir kalemle yazmak istedim. Canım sarı yapmışız. O zaman morla yazalım. P diye. Değil mi? Doğru yere yazıyoruz. Belirgin oldu gayet de. Hemen diğer iki sorumuzda bize ne diyor? Ona bir bakalım. Şimdi, şimdi, şimdi. Bakın şu sorumda bana diyor ki sekizden üçü çıkar diyor. Kaçtan kaçı? sekizden üçü çıkar diyor. Hemen çıkartıyorum. Hemen çıkartıyorum. Hemen çıkartıyorum. Şimdi ne yapıyorum? sekiz tane bir nesne. Nesneye ihtiyacım olduğu için hemen sekiz tane nesnemi kapıyorum. sekiz tane nesne. bir, iki, üç, dört. Bakın dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz. Şöyle bakın. Şöyle. Kaç adet kalemim var? sekiz. sekizden kaç çıkar diyordu bakın. Büyütüyorum. sekizden bana kaç çıkar diyordu? sekizden bana üç çıkartabilir misin diyordu. Kaç? üç hemen kaydıralım. Hı. Hayır. Hemen üç. üç tanesini kaptım. Kaç kaldı? Hemen alıyorum diğerlerini elime. Hemen diğerlerini elime alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kaç? beş kaldı. beş kaldı. üç tane de bir çıkartıyorum. Bakın şunu. üç. Şöyle ters çevireyim. Bu üç. Bir tane aldım ben burada. Şu sarıyı alayım. Çünkü sorumuza şey yapıyor. Hop aldım. Kaç kaldı? İki.
iki. iki de yazdım. Tamam. Hemen buradan alalım bakalım. Ne diyor? Bence burada hiç kalemlerle uğraşmamıza gerek yok. Aa, yine bir şey unuttuk. Bakın. Şuradaki harf Y. yirmi beş. Burada. Nerede? yirmi beş. Burada. Nerede? yirmi beş. Arıyorum, arıyorum, arıyorum. Arıyorum, arıyorum, arıyorum. Videoyu durdurdum. Neden? yirmi beş aradım. Kaçtı o? Y. yirmi beş burada. Y. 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 Y harfi. Diğer soruma artık geçebilirim umarım. Şimdi dörtten dört çıktı. Kaç kaldı? Bakın. bir, iki. Yer ver diyor bana. Şu renkleri görüyor musunuz? üç, dört. dörtten dört çıktı. Bunların hepsini aldım ben. Kaç aldı? sıfır. dörtten bir çıktı. Kaç kaldı? üç. Şimdi buradan otuzu buluyorum ve ona K, K harfini yazıyorum. K harfini. Buldum bile. Ben buradayım diyor otuz. Bakalım başka bir yerde. Gelişi güzel bir şekilde var mı? Yokmuş. Olsun. Hemen şöyle. Ay, yapamadım. Bir dakika. Hı. sekizden bir çıktı. yedi. dörtten iki çıktı. iki. yirmi yedi. Şimdi A yani yirmi yediyi bulmak için indim, indim, indim. Ve yirmi yediyi buldum bile. A. Yalnız ben niye tek kalemden gidiyorum hep? A yazdım ama tek kalemden gidiyorum hep. Neyse, bir tane renk seçeceğim de. Ay, şunu niye ayarlayamadım? Bir dakika. Ekranda onda ha. Şey oldu bir anda. Ekran buharlaştı. Tamam şu anda. Tam güzel. Bu sefer başka bir kalem kullanacağım. Hmm, sarı kullanalım hadi. Sarıyı hiç kullanmadığımızı fark ettim. sekizden altıyı çıkartıyorum. Bu çok önemli şimdi. sekizden altıyı çıkartıyorum. Bakın. bir. Biraz küçültüyorum. bir. iki.
üç. Bakın. üç. dört. beş. altı. yedi. Bu da sonuncu sekiz. Hı. sekizden altı çıkar diyor bana. Hemen şurada sekiz tane var. bir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. Şuradan ayırıyorum. Kaç kalemim kaldı? bir, iki. Ay kalem gitti. iki. Şöyle tam olsun. iki. üç tane de iki çıkardım bakın. Şu kadardan, şu kadar kalemden, şu kadar çıkardım bakın. Şu kadar kalemim var. Bu kadar kalemim var. Ondan bu kadar çıkardım. Bu kadarını aldım yani. Şu kadarını aldım. Kaç kalemim kaldı? Bir. O zaman bakın. Cevap on yedi. on yedi bakalım şıklarda hangisinde? Onu bir yazalım. Hemen bir bakalım. on yedi şıklarda dediğim gibi hangisinde, şöyle biraz daha büyütüyorum. Oh, mis gibi oldu. Şimdi on, on iki pardon. on iki. on yedi diyorum. T, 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 T. T var. on ikide T, T harfi. T harfi var. Hemen şunu büyüttüm. Şu işlemi büyüttüm. Bu işlemimi hemen yapıyorum. Ne diyor? dokuzdan üç çıkar diyor. Kaç? altı. beşten üç çıkardım. iki. beşten beş çıkardım kaç? sıfır. beşten bir çıkardım. kırk. Yine atladık. yirmi altı ve kırkı hemen bir bulalım. yirmi altıyı buldum. yirmi altı. kırkı da buldum. Ne güzel bir etkinlik. yirmi altı burada.
kırk burada. E kaçma. <laughs> kırk kaçıyor bizden. kırkta M, yirmi altıda I. Yani burası. I, kırk. kırk, kırk, kırk. Durun bir dakika. Biraz daha küçültüyorum. kırk M harfimiz var. Bu arada da bir yandan ekrandan bir yandan buradan bakınca kafam karışıyor. O yüzden biraz zor. Neyse. Hemen ay devam ediyorum. Devam ediyorum. Hiç kullanmadığım renklere bakıyorum. İki tane var. Sekizden sıfır çıkardım. Kaç kaldı? Sekiz. Dörtten üç çıkardım. Kaç kaldı? On. Yani bir. Dörtten dört çıkardım. Kaç kaldı? Sıfır. İkiden bir çıkardım. Kaç kaldı? Bir. Sekizden sıfır çıkardım. Kaç kaldı? Sekiz. Ee, üçten bir çıkardım. Kaç kaldı? İki. Aa, yine unutmuşuz. Bunları yazmayı. Hemen ne yapıyoruz? on sekize R, on sekize R yapıyorum. Siz buldunuz mu? Ben buldum. on sekize R harfini ekliyorum. Başka on sekiz var mı? Yok. Şimdi ona da ve yirmi sekiz. ona O yazıyorum. on O. <laughs> Ondan sonra şurada da benim I yani yirmi sekiz. Bu da I oluyor arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Şimdi böyle son sorularımıza yaklaştık. Şimdi hangi renk yapacaktım ben? Yapmadığım renklerden buldum. Hemen ayırıyorum onu da. beşten iki çıktı. Kaç kaldı? üç. Aa, olmadı. Bir dakika. Yazayım ben. üç. dörtten iki çıkardım. Kaç kaldı? iki. ikiden bir çıkardım. Kaç kaldı? bir. altıdan bir çıkardım. Kaç kaldı? Ha? Duyamadım. beş. sekizden beş çıkardım. Şimdi burayı bazı kişiler hemen şıp da diye çıkartamayabilir. O yüzden hemen anlatalım.
Hemen. Bir. Şurada üç var. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi ve sekiz. Ay, geçemedim ya. O düşmüş. Anladınız mı? sekiz. Yani şuraya ne yazıyorum? sekiz yazıyorum. Ay sekiz ne alaka be? <laughs> sekizden beş çıkaracağız. Pardon, özür dilerim. Neyse kafam karıştı bir anda. sekiz yazıyorum dedim. Neyse. Şöyle biraz daha küçültelim. Hı. Burada şeyim var. beş çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aldım bakın. Alıyorum. Şuradan hemen aldım. Kaç kalemim kaldı? Bu arada bu kalemlerden dört tane. Bir tane daha aldım. beş ediyor. Kaç kalemim kaldı? Şöyle bir biraz bir büyütüyorum. Bir tek bu renklerim var elimde. O zaman benim kaç kalemim kaldı bakın. bir, iki, üç. Kaçıymış? üç imiş. üç. Değil mi? Doğru yere yazıyorum. üç. altıdan iki çıktı. dört kaldı. dokuzdan yedi çıkartıyorum. dokuzdan yedi çıkartıyorum. Bunu ben biliyorum ama yine de anlatmak istiyorum. Şimdi dokuz tane dokuzdan yedi çıkarmak. Yani dokuz parmaktan dokuz parmak, hadi neyse parmak beş, altı, yedi çıktı. Kaç kaldı? iki. Kaç? Anlayamadım. Duyamadım. Pardon. Tamam. Burası da iki oldu. Göre. Şimdi aa, yine yapmamışız. Yine buralara yazmamışız. Siz ya anladınız mı? Ben şu anda hiç bir şey anlayamadım. Biraz daha harfleri ekleyelim. yirmi iki ekleyelim mi? A. E. <laughs> Şeyimi bulamadım. A. A.
A, E, elli bir Y, kırk üç R ve yirmi üç ise yirmi üç ise U. Yani artık yapıyorum. Artık yapıyorum. Tamam. Şöyle son kere bir göz atalım. Şöyle bir görelim sayfamızı. Biraz daha büyütürsek, çok az daha küçültürsek, işte bu sayfayı yaptık. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.